Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce size devam eden çekilişimizi hatırlatmak isterim. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olup like atmanız yeterlidir. İyi seyirler. Galatasaray tarihinin en iyi 11'i. Yapacağımız kadro 4-3-3 diziliminde olacak. Kalede Claudio Taffarel ve Fernando Mustara arasında gidip geldik. Fakat Mustara'yı tercih ettik. Fernando Mustara şu anda 30 yaşında. 1.90 boyundaki Uruguaylı kaleci kariyerinde Lazio ve Galatasaray forması giydi. Fernando Mustara'nın sözleşmesi 2018 yılında bitecek. Ve şu anki piyasa değeri 14 milyon euro. Galatasaray tarihinin en iyi sol beyi Hakan Ünsal. Hakan şu anda 43 yaşında. Kariyerinde Karabük spor, Galatasaray, Blackburn ve Rize Spor formaları giydi. Hakan Ünsal Galatasaray formasını tam 10 sene giydi. Stoper'deki ilk isim George Popescu. Popescu şu anda 49 yaşında ve 1.88 boyunda. Romanyalı stoper kariyerinde Steaua București, Karinova, PSV Eindhoven, Tottenham, Barcelona, Galatasaray, Lecce, Dinamo București ve Hannover 96 formaları giydi. Popescu Galatasaray'da 4 sene futbol oynadı. Stoperde bir efsane var. Bülent Korkmaz. 47 yaşındaki Bülent Korkmaz 1.81 boyunda ve kariyerinde tam 20 yıl Galatasaray forması giydi. Galatasaray dışında başka bir takımda forma giymedi. Sabek'te Emanuel Ebuye var. Ebuye şu anda 33 yaşında ve 1.78 boyunda. Fildişi sahili futbolcu kariyerinde Arsenal, Galatasaray ve Sunderland forması giydi. Emanuel Ebuye Galatasaray formasını 4 sene giydi. Orta sahadaki ilk isim Tugay Kerimoğlu. Tugay Kerimoğlu şu anda 46 yaşında ve 1.76 boyunda. Tugay Kerimoğlu da kariyerinde Galatasaray, Glasgow Rangers ve Blackburn Rovers forması giydi. Tugay Kerimoğlu da Galatasaray formasıyla 13 yıl mücadele verdi. Orta sahada bir diğer isim Arda Turan. Arda şu anda 29 yaşında ve 1.75 boyunda. Barcelona forması giyen futbolcu kariyerinde Galatasaray, Manisaspor ve Atletico Madrid forması da giydi. Arda Turan'ın bireysel sponsoru Nike. Arda Turan kramponlarını Nike'den giyiyor. Orta sahada Karpatların Maradona'sı Hacı var. Hacı şu anda 51 yaşında ve 1.72 boyunda. Hacı kariyerinde Steaua București, Real Madrid, Brescia, Barcelona ve Galatasaray forması giydi. Galatasaray formasını 5 yıl giydi. Forvetteki ilk isim Metin Oktay. Metin Oktay 1991 yılında 55 yaşında hayata gözlerini yumdu. Bu 11'deki hayatını kaybeden tek futbolcu. Taçsız kral kariyerinde Galatasaray, Palermo ve İzmir spor formaları giydi. Galatasaray formasını tam 13 yıl giydi. Forvet'teki bir diğer isim Mario Jardel. Brezilyalı futbolcu şu anda 43 yaşında ve 1.88 boyunda. Jardel'in Galatasaraylı taraftarlarda yeri ayrıdır. Çünkü UEFA kupasını getiren penaltıyı Mario Jardel atmıştır. Forvet'teki bir diğer futbolcu Tanju Çolak. Tanju şu anda 52 yaşında ve 1.70 boyunda. Tanju Çolak altın ayakkabıyı kazanan ilk ve tek Türk futbolcudur. Kariyerinde Samsun Spor, Galatasaray, Fenerbahçe ve İstanbul Spor formaları giydi. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.